Mahir ne? senin ineği nasıl ses çıkarıyor bu? Ne? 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 Hadi ses çıkar inek. Ne? Ne? <laughs> Sevebilirsin Mahir. Senin saçın güzel mi? <laughs> Merhaba de ineğin. da ineğine. Merhaba. Sev onu oğlum. Beni tanıyabildin mi? Tanıyamadı ya. <laughs> Hadi. Anlam. Ver ver ver. Benim, benim. Bak bak yiyecek yiyecek. Oğlum burnuna değil ağzına ver. Ver ver. Senin ne güzel saçın var. Seni, seni çok seviyor <laughs> değil mi oğlum? Aferin oğlum. Sev sev onu sev sev. fitini aldığında senden sıkacak. Cici yap ona Cici yap cici yap. Aferin oğlum. Sev onu. Yanına sakın. İki tane. Iki tane. Bir, iki tane Evet. şimdi şey var. var ya. Ha. Hadi otur yanda oturup çebebilirsiniz. musun misin yine? Oturup çebilirsin efendim. Bu Evet. Kolay evet. Bu tarafa gel. <laughs> bir daha, bir daha hayır. Otur yerde yap. Otur yerde yap. Kes bakalım. Yemeyin öyleleri. Çağır. <laughs> at, at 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 at. Çağır yalma çağır, yalma oğlum, çağır, çağır çağır çağır. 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 buraya at. Hepsini aynı yere at oğlum. Geçsinler. <laughs> at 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 Hepsi gelsin. at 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 o tarafa da at o tarafa da at, at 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 at. At oğlum hepsini at at at. Karınlarını iyice doyursunlar. Hepsini at hepsini at hepsini at. Mahir baksana bir hepsinin içinde Neyi bak ye, bir. Buraya Mahir. Diğerini de ver oğlum. Hadi otur otur yap. Al. Ne ver oğlum? Bak bak kabı gelecekler. Kardeşleri nerede anne? Değil Nerede oğlum? Ne? Gel. Hadi gitsel bakalım uyumuş. Git git mahe seslice git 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 seslice. Git. Git git. yapıyor. Bak lan hayır uyandırma ben. Uyandırma Mahir. Kaldırma Kalkmasın. Kalk, sev onu oğlum sev. Git sev sev sev. Kalkmaz yavaşça sev. Heh, tam başına okşayabilirsin bari. Tamam hadi ben de geliyorum. başına okşa. Tamam. Böyle böyle bak. Böyle böyle cici yap onu, Cici yap cici yap. Aferin oğlum. Sev onu. Yanına sakın. Şimdi sev onu oğlum. Sev onu sev sev sev. Evet baş, başına uşa Mahir. <laughs> seni, seni çok seviyor değil mi oğlum? <laughs> Aferin oğlum. Sev sev onu sev sev. <gülüyor> <gülüyor> bak bir Mahir bir. Mahir bana bak bir. Mahir bana bak bana. <laughs> Hadi sev onu başına Hadi bir bakalım. Hadi. Geç bakalım, geç, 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 geç. Geç oğlum, geç, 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 geç. Geç. Merhaba dayı yine, yine. Merhaba. Selam oğlum. Ben tanıyabildim mi? Tanıyamadım <laughs> Hadi. Anladım. Ver ver ver. Ver. Bak bak yiyecek yiyecek. Oğlum burnuna değil ağzına ver. Ver ver. Aa. Seni sormaz hadi hadi. Dur, dur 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 Önce onu yesin. Dur önce otur otur sen yanında otur. Otur çök çök çök. Çök oğlum rahat rahat yesin. Çök. Çök yanında çök. Hayır çök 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 çök. Hayır çök. Tamam. Seveyim senin Oturup sevebilirsin Bu büyüyünce Mahir, <laughs> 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 Mahir Senin saçın nasıl ses çıkarıyor bunu? Hay ne yapıyorsun? Ver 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 ver. Bu tarafa gel. <laughs> bir daha bir daha hayır hayır. Bak, bak. Biraz iyi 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 bakalım. Sen küçük civcivlerin kocaman olmuş değil mi oğlum? Arkaya da at, arkaya, arkadaki civcivler değilsin sen küçük civcivler. bak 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 bak. Otur yerde yap, otur yerde yap. Kes bakalım. <laughs> Hadi ver oğlum. Ver ver at onları civciv arkamda da civciv var. Önünde de sen küçük civcivlerin kocaman olmuş maşallah. Değil mi oğlum? At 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 sağa sola at. Bak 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 Kediler de burada. Çağır. Çağır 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 buraya at buraya buraya. Buraya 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 at buraya buraya at. Yakın hepsini aynı yere at aynı yere at. Buraya at, bu tarafa at bu tarafa at. Evet, oraya at hepsini aynı yere at oğlum yesinler. Mahir. Mahir. Kediler aç kaldı burada. Onlara yemek verelim mi sonra? Mahir. ver ver kes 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 onları ver at şimdi at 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 aferin oğlum. Ver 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 ver. Buraya getir buraya Mahir. Diğerini de ver oğlum. Hadi otur otur yanlarında yesinler. Kavga etmeyin. Mahir, otur yanında diğer kedi nerede? Orada mı yiyor? Diğer küçük kedin orada gel gel Mahir otur yanında bir bir parçasını al oğlum bir parçasını al yerdekini al bir tane parçasını hepsini sen yeme hepsini sen yeme diğerlerine de ver diğerlerine de ver. Mahir bundan al o diğer iki yavrusuna da ver al ha, ver onu oğlum ver ver ver. Otur otur yanında otur. O büyük kedi gelmesin onlara. Buna da bir parça ver Mahir. Sen hepsini sen yap al. Al sen de ya al. Al al. Pis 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 pis. Mahir al bunu da bana ver. Dur. Mahir. Al Mahir. <gülüyor> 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 O diğeri nerede Mahir? Nereye götürdün? He arkaya mı geçtin? Bakıyorlar mı senin kediler? Gel, ineğine de bakacak mı? Gel bak bakalım. Gel, hadi kedilerini sev. Görüşürüz de. <laughs> büyük, büyük kedi de yiyor mu? Diğeri nerede oğlum diğer kedi, küçük, küçük kedi? O da orada mı yiyor? Gel. Hayır. bak kedine bak kedine bak. Pis pis Git git canını, pisi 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 pisi. <laughs> bak, bak, bak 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 Saç var ya. Pis pis kardeşleri nerede anne?leri nerede oğlum? Ne? Sen ne diyorsun?

よろしいです。